Sevgili dostlar, Ne Yapmalı programından merhaba. Bendeniz Doçent Doktor Mehmet Şakiroğlu. Bu programda her hafta bir psikoloji sorusunu ele alıyoruz ve ona cevaplar arıyoruz. Cevapları ararken tabii ki psikoloji biliminin bulgularından yararlanıyoruz. Sevimli tahtamızı kullanıyoruz, sokak röportajlarımız var ve tabii ki sizden gelen soruları da cevaplamaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz vesveseler, takıntılar, hatta bizim psikolojide kullandığımız ismiyle obsesyonlar, ruminasyonlar. Nasıl kurtulabiliriz bu takıntılardan? Nereden geliyor? Nasıl baş edilir? İşte bugün bu sorulara cevaplar arayacağız. Ruminasyonlar dedik, psikolojideki kullanımıyla bazen insanlar geçmişinde yaşadığı bir takım olayları kafasına çok takabilir. Keşke burada şunu söyleseydim, keşke öyle davranmasaydım, keşke o gün şunu şöyle yapsaydım gibi düşünceler zihnimizden ne kadar çok geçerse günlük yaşam kalitemizde ne yazık ki o kadar düşürebilirler. O yüzden bugün izninizle gelin bunları hem tanıyalım hem de çözüm önerilerini bulmaya çalışalım. Hemen tahtama dönüyorum. Kategori kategori size takıntılardan bahsedeceğim önce. Birinci kategoriyi hemen yazayım, üzerine biraz konuşalım. Bu kategorinin içinde ki bir takım takıntılar hafif bende de olduğu için önemli, ayrıca önemli benim için kontrol takıntıları. Yani böyle hani evden çıktınız, aklınıza bir anda takılıyor ya acaba ütüyü fişte bırakmış olabilir miyim? Ya tam belli bir miktar gitmişsiniz, 5-6 dakika yolculuk, geri dönüp bir kontrol ediyorsunuz. Ütü fişte mi? Tabii ki fişte. Sonra bir daha çekiyorsunuz. Yine aklınızda bir düşünce beliriyor. Acaba ütüyü fişten çektim mi? Acaba ütüyü fişten çektim mi? Bu o kadar yoğun oluyor ki artık zihninizde bir daha dönüp bakmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da şöyle olabilir bazen. Okula gittiniz, bir öğretmensiniz, orada çalışıyorsunuz. Eyvah, ya kapıyı açık unuttuysam. Geri dönüşler. Bazı kişiler bunu o kadar yoğun yaşar ki gündelik aktivitelerini sürdüremeyecek kadar yoğunlaşabilir bu düşünceler. Mesela o gün derse gitmek istemiyorum. Bir öğretmen olduğumu düşünelim. O gün derse gitmek istemiyorum. Saat 1, 1.30'da dersim başlayacak. Çıktım evden, bindim arabama, böyle minik minik yolculuk yapıyorum. O sırada aklıma geldi. Ütü acaba fişte kaldı mı diye. Saate bakıyorum. Dersim 1.30'da, saat 1'i 5 geçiyor. Bu düşünceden kesin kurtulmam lazım. Kendimi rahatlatmam lazım. Kendimi rahatlatmak için geriye dönüyorum. Bu arada o gün okula gitmek ve ders vermek hiç istemiyorum. Bu küçük detay önemli. Kontrol ettim, çıktım, bindim arabaya, gidiyorum. Bu sefer aklıma başka bir soru takıldı. Eyvah, ütüyü kontrol ettim ama ya kapıyı açık unuttuysam? Bu sırada 1.30'da dersim, saat 1'i 20 geçti. Bir daha kontrol edersem yetişebilir miyim, yetişemez miyim tam bilmiyorum. Hızlıca geri dönüyorum. Biraz trafikte sıkışıyorum. Kapı umarım açık değildir ama bu düşünceyle okula gitme şansım yok. Gidiyorum, bir kontrol edeyim, rahat edeyim. Kapıyı kontrol ediyorum. Bir bakıyorum saat 1.30.
Eyvah, geç kaldım derse. Hemen yazıyorum, bugün şöyle bir problemden dolayı derse gelemeyeceğim. Oturuyorum evde, çayımı demliyorum, televizyonun karşısına geçiyorum. Bir baktım, ben hiç istemediğim o gün okula gitmek ve o dersi vermek yükünden kendimi kurtarmışım. Şimdi unutmayın, obsesyonların ve takıntıların bazen hayatımızı zorlaştıran tarafı vardır. Ama bazen de hiç fark etmediğimiz açılardan hayatımızı kolaylaştırabilirler. Ben ütüyü fişte mi bıraktım diye düşündüm, kapıyı açık mı bıraktım diye düşünürken aslında gidip de öğrencilerin karşısına çıkıp o dersi verme stresinden kurtulmuş olabilirim. Her takıntının, her psikolojik problemin ardında bir de onun işlevi vardır. Psikolojik problem olarak gördüğüm şeyin işlevini tespit edemezsem ve o işlevi yerine getirecek başka bir etken bulamazsam o psikolojik problemden kurtulmam pek kolay değil. Hadi bakalım ikinci maddemize geçelim. Birincisi kontrol dedik. İkincisi birçok insanda vardır yine. Özellikle pandemi döneminde arttığını düşünüyorum. Şimdi temizlik obsesyonları çok artmış olabilir pandemi döneminde. Çünkü pandemi ilk başladığı zaman ne dediler bize? Bol bol elinizi yıkayın. El hijyeni çok önemli, çok kritik. Elimizi yıkamalıyız sürekli. Şimdi pandemi artık yavaş yavaş hayatımızdan çıkıyor ama el yıkama alışkanlıkları kalmış olabilir. Nedir buradaki takıntı? Ya elime virüs bulaşırsa? Bu düşünce bende kalıcı olarak oluştuğunda şunu tutmak normalde hiç rahatsız etmeyecekken şu elimdeki kartı bıraktığımda o karttan acaba virüsler, bakteriler elime bulaşmış olabilir mi düşüncesi zihnimde acayip büyük bir yer kaplamaya başlıyor. Şimdi bunun adı obsesyon. Acaba bana virüs bulaştı mı? Bu düşüncenin yarattığı stresten kurtulmak için yaptığım davranışa ise kompulsif davranış diyoruz. Nedir elim virüs bulaştı korkusuyla karşı karşıya kaldığımda yapacağım davranış? Gidip elimi yıkamak. İşte bir süre sonra ben her dokunduğum şeyden sonra acaba virüs bulaştı mı korkusu o kadar çok sarıyor ki zihnimi, sürekli olarak elimi yıkamaya başlıyorum. Önce günde 10 kere, sonra günde 20 kere, 30 kere derken normal bir yıkamaktan tatmin olmuyorum. İşte 2 kere sabunla yıkıyorum, kuruluyorum ellerimi, sonra şampuanla yıkıyorum, kuruluyorum derken acayip el yıkama ritüelleri giriyor hayatıma. Sürekli değiştiriyorum bu ritüelleri. Elim yıkadıkça yavaş yavaş elimde minik minik yaralar oluşmaya başlıyor. Yani derim buna bir takım cevaplar vermeye başlıyor. İşte o noktada benim obsesif düşüncelerim ve kompulsif davranışlarım benim yaşam kalitemi maksimum düzeyde düşürmeye başlıyor. En çok karşılaştığımız temizlik takıntıları özellikle pandemi döneminde bu el yıkama davranışları olabiliyor. Bunun dışında özellikle kadınlar Gündelik hayatın bir sıkıntısıyla karşılaştığında sürekli evi temizlemeye başlıyorlarsa, o camlar defalarca siliniyorsa, evde en ufak bir toz zerresi bile yokken bütün ev baştan sona siliniyorsa bunun altında da bir temizlik takıntısı ve temizlik davranışı, yani kompulsif davranış olabilir. Üçüncü maddeye geçiyorum. Üçüncü madde herkeste kısmen vardır. Sakın bu bende var diye fazla endişelenmeyin. Sizin gündelik hayatınızı zorlaştırmıyorsa problem yok. Ama ben bu takıntılardan dolayı işlerimi yapamaz hale geldim, evden çıkamaz hale geldim, gündelik işlevselliğim düştü diyorsanız o zaman yardım almanızda fayda var. Üçüncü takıntılar ya yaparsam takıntıları. Ya yaparsam takıntıları şöyle geçiyor. Mesela normalde kimsenin aklına gelmez tabii ama ya bir anda çocuğuma zarar verirsem, ya arabayla giderken bir anda direksiyonu sağa doğru kırarsam, ya da çok önem verdiğim insanlara bir anda ağzımdan kötü cümleler, kelimeler çıkarsa gibi korkular, bu takıntılar, ya yaparsam takıntıları da bizi evin içine doğru hapseder, gündelik hayattan uzaklaştırır ve sosyal işlevselliğimizi düşürebilir. İşte bu noktada ya yaparsam takıntılarımız çok artarsa bunlar için bir yardım almamızda fayda var ama herkesin zaman zaman aklına bunlar gelebilir. Mesela düzen takıntıları yine başka bir model. Şurada yerde çizgiler var. Bazı insanlar çizgilere basmadan yürümek için elinden geleni yapar. Mesela yeni bir misafirliğe gittiniz. Misafirliğe gittiğiniz evde bir tane resim tablosu var ve biraz yamuk duruyor. Sen dayanamıyorsun. Odada yalnız kaldığın anda koltuğa tırmanıp onu düzeltmeye çalışıyorsun. İşte bu bir düzen takıntısı. Sen tam koltuğa çıkardın, onu düzeltirken ev sahibi geliyor. Seni koltuğun <laughs> üzerinde onunla uğraşırken görüyor. Çok fena bir durum. Ne oldu? Yine sosyal işlevselliğimiz düştü. Bir süre sonra artık komşulara ziyarete giderken ya evde yamuk bir şey var ve ben rahatsız olursam diye gitmemeye başlıyoruz. Bakın temelde bu tür şeylerin sorun olduğunu, gerçekten büyük bir sorun olduğunu anlamak için şu soruyu sormamız lazım. Bu sorun beni eve kapatıyor mu? Bu sorun benim dışarı çıkmama engel oluyor mu gibi düşünün. 3 tane temel kategoriden bahsettik. Kontrol etme, çek etme, ütüler, kapılar, bir yandan temizlik, sürekli el yıkamalar, evi temizleme ve ya yaparsam gibi normalde yapmayacağımız şeyleri ya yaparsam düşüncesiyle zihnimizi meşgul etmek. Var mı bunlar sizde? Bir düşünün. Çünkü hemen çözüm önerilerine geçiyorum. Çözüm önerilerine geçerken tahtamı bir sileyim tabii ki. Şimdi ben tahtayı silerken siz bir yandan kendinizi gözden geçiriyorsunuz sevgili izleyenler. Diyorsunuz ki acaba bu tür dertlerden ben muzdarip miyim? Bu arada bir yandan da geçmişle ilgili hesaplaşmalarınız çoksa, keşke yapmasaydımlar çoksa bunlardan da kurtulmamız lazım. Çünkü keşke yapmasaydımlar bugünü düzeltmiyor. Sadece zihnimizde kapladığı yerle benim güne adapte olmamı zorlaştırıyor. Bir, ne yapmamız lazım vesveselerden, takıntılardan kurtulmak için? Bütün bunlar stresli durumlarda daha çok yaşanır.
Stresi azaltmamız lazım. Dikkat edin. Sen ütü fişte kaldı mı diye düşündüğün zamanlar daha çok stresli olduğumuz zamanlar. Kapıyı açık bırakmış mıyım zamanları daha çok stresli olduğumuz zamanlar. Ya yaparsam düşüncelerinin geldiği zamanlar daha çok stresli yaşamlar. Hayatın şurasındaki stresi benim zihnimde takıntılar oluşturuyor. Takıntılar bir belirti olarak ele alınırsa işte burada oluşan stresi azaltmam lazım. O yüzden kendinize şu soruyu sorun. Hayatta beni üzen, sıkan, hayata adapte olmamı zorlaştıran bir takım yaşantılarım var mı? Bunları minik minik azaltmanız ve hayatınızdan çıkarmanız çok önem arz etmekte. İkincisi, ne zaman obsesyonlar gelir biliyor musunuz? En çok karşılaştığımız obsesyonlardan biri aslında şu. Ya hata yaparsam, ya beğenilmezsem. Hani şu ya yaparsamlardan bahsetmiş o kategoride. Orada hata yapmaktan korkmak ya da beğenilmemekten, kabul edilmemekten korkmak çok karşılaştığımız problemlerden biri. O yüzden size şunu öneriyorum. Hata yapabilirim. İşte bu düşünceye sahip olun. Kim hata yapmamış ki bugüne kadar? Hata yapmamalıyım, hata yapmamalıyım düşüncesi bizi korkunç bir mükemmelliyetçiliğin kollarına atar. Mükemmelliyetçilik eninde sonunda bize şunu söyleyecektir. Bir şey mükemmel olmayacaksa hiç yapma. Bir şeyin mükemmel olmasının pek mümkün olmadığı bir dünyada yaşıyorsak hiç yapma bizi nereye götürür? Hiçbir şey yapmamaya götürür. Böylece eve kapatır kendimizi. Başarısız olma korkusuyla kendimizi başarısızlığa mahkum ederiz. O yüzden şunu hiç unutmayın. Bizim problemimiz başarısız olmak değil, denememek. Denemek için de hata yapma korkusunu zihnimizden atmamız lazım. Bakınız o zihinsel virüsler, ya yaparsamlar, temizlik takıntıları, düzen takıntıları, bunların tamamı özellikle hata yapmaktan korkan insanların zihninde daha çok kendine yer bulur. O yüzden size önerim, hata yapabilirim deyin ve şöyle derin bir nefes alın ondan sonra. Ya ben de hata yapabilirim ama denedikçe hata yapma ihtimalimi azaltırım. Şu anda bu programı çekerken söylediğim her kelimede, her cümlede bir hata olabilir. Ama ne olur hata yaparsam sizler bunu çok da ayıplamazsınız. Bunun rahatlığıyla hareket ediyorum. Hata yapmak hayatın içinde var. Tamamen hatadan arınmış bir hayat zaten çok da gerçekçi olmaz. Üçüncüsü, az önce bahsettik ya, bir takım obsesif düşüncelerimiz var. Yani işte ütüyü fişte bırakmış olabilir miyim, kapıyı açık bırakmış olabilir miyim diye. Gidip onları kontrol ettiğimizde de bunlara kompulsif davranış diyoruz. Elim kirlendi mi acaba, virüs bulaştı mı diye düşünürken elimi yıkadığımda buna kompulsif davranış diyoruz. Yani zihnimdeki o virüsü, bende yarattığı, o virüsün bende yarattığı stresi azaltan davranışlar kompulsif davranışlar. O zaman ben takıntılarla ve vesveselerle baş ederken biraz da bunların stresini azaltmak için yaptığım davranışları fark etmem ve bunları da azaltmam lazım. O zaman buraya yazıyorum. Kompulsif davranışları Azalt. Yani ben günde 50 kere elimi yıkayıp da artık ellerimi yara haline getirdiysem, bu el yıkama davranışını azaltırsam belki zihnimdeki bu obsesyonla da baş etme kabiliyetimi biraz daha arttırabilirim diye düşünüyorum. Ama asla şunu unutmayın. Ne olursa olsun bütün bu vesveseler, obsesyonlar, keşke şöyle yapmasaydım, o gün şunu söyleyebilseydim tamamı bir düşünce. Ve sevgili dostlarım, sizler düşüncelerinizden ibaret değilsiniz. Siz kendi başına bir zat-ı muhterem olarak kendinizi düşüncelerinizden ibaret zannederseniz, düşüncelerinizin size verdiği zarardan kurtulamazsınız. Düşünceleriniz sadece bir düşüncedir. Onları durdurabiliriz. O zaman gelin dördüncü madde olarak, son bir öneri olarak size düşüncelerle baş etme kabiliyetimizi arttırmayı önereceğim. Nasıl mı yaparız? Mesela benim istemediğim bir düşünce var zihnimde. Ya elim kirlendiyse düşüncesi, ya virüs bulaştıysa düşüncesi, ya pandemi içerisinde bu Covid virüsü beni yakalarsa düşüncesi. O yüzden sürekli elimi yıkıyorum. Hata yaptım biliyorum. Bu arada sevgili dostlar asla unutmayın. Bu vesveselerin, obsesyonların hatalı, yanlış, gereksiz olduğunu zaten biliriz. Birincisi şunu kullanabiliriz. Bir tane basit bir tane şöyle bir bileklik alın. Takın ya, buraya takın, bileğinize takın. Bileklik hep görülebilir yerde olsun. Aynı saat gibi. Sonra aklınıza bu düşünce gelip de elinizi yıkamaya tam gideceğiniz sırada o bilekliği görün ve hatırlayın. Şunu hatırlayın. Şu anda gerçekten elimi yıkamaya ihtiyacım yok. Bu sadece bir düşünce ve bu düşünceyle baş edebilirim. Geçmişte ne yaptıysam hatalı ya da ne yaptığım hangi davranış beğenilmediyse beğenilmesin. Bütün bunlar geçti. Artık onu değiştiremem. Bakın bir bileklik size bunu hatırlatabilir. Ya da bir takım hatırlatıcı kartlar hazırlayıp telefonunuzun içine yerleştirebilirsiniz. Akıllı telefonlar zaten sürekli elimizde. Keşke olmasa ama sürekli elimizde. O akıllı telefonun arkasına bir küçük kart yazabilirsiniz. Şu anda ütüyü fişte unutmadığımı biliyorum. Bir tane kart bile aslında onu okuduğumuz anda bu saçma sapan obsesyonu yerine getirmemize ya da o kompulsif davranış uygulamamıza engel olabilir. Bu manada iki tane öneri. Bir, bileklikleri kullanabilirsiniz. Bunların amacı düşünceyi durdurmaktır. Biliyorsunuz ki artık obsesyonlar, vesveseler, bütün bu takıntılar sadece bir düşünce ve bunları durdurmak için hatırlatıcılara ihtiyacımız var. Bu hatırlatıcılar bir bileklik olabilir ya da bir hatırlatıcı kart olabilir. Şimdi isterseniz tabii ki bu programımızın en keyifli taraflarından bir tanesi sokak röportajları. Şimdi ben takıntıları kategori kategori anlattım. Takıntılardan kurtulmak için ne yapabiliriz diye 4 maddeyle anlattım. Ama bir de şunu soralım bakalım sokağa indiğimizde sizlerin ne tür takıntılarınız var? Nelere kafanızda fazlaca meşgul ediyor böyle zihninizi meşgul eden bu virüsler nelerdir? Size bir sorduk. Bakalım sokakta ne cevaplar gelmiş. Sizlerleyiz.
Evet, takıntım var. En yakın arkadaşıma bile mesaj atarken mesela kesme işaretini atladım diyelim ki. Gönderemem o mesajı çok acil olsa bile. Hemen oraya dönerim tekrar, o noktalama işaretini koyarım, öyle gönderirim.
Yapmak üzere olduğum bir şeyi hatırlattığı zaman birisi bana çok laf sokuyorum, iğneliyorum.
Mesela benim hakkımda ne konuşuyorlar diye. Sadece o, başka yok yani.
Temizlik takıntım var.
Vallahi öyle takıntım yok.
Vallahi her insanın mutlaka takıntıları vardır.
Düzen takıntım var.
Hiçbir sıkıntım yok.
Kapıdan çıkarken, evden çıkarken kilitledim mi kilitlemedim diye bakarım 2-3 kere.
Takıntılarım genelde güvensizlik üzerine takıntılar.
Simetri hastasıyım.
Müzik takıntım var. Daha ağırlıklı olarak rock müzik dinliyorum. Diğer müzik tarzları olduğu zaman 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 rahatsız olup kendi özüme dönmek isteyebiliyorum.
Takıntılarım çok var. Özellikle para konusunda çok takıntım var veya başarı konusunda. Kafaya takıyorum. Başaracağım diyorum, çalışıyorum, çabalıyorum. Başaramıyorum genelde. Ya da para işinde de öyle. Kazanacağım diyorum, kazanamıyorum.
Takıntılarım bayağı var. Böyle arkadaşlarım mesela bir kusurumu söyleyince hemen onu bir takıntı yapıyorum. Geceleri çok düşünüyorum onu.
Gördünüz mü? Takıntılar o bahsettiğimiz kategorilere ne kadar da uygun çıktı. Kimisi simetri takıntısından bahsetti. Kimisi sık sık kafama bu acaba kapıyı açık unuttum mu gibi bir endişeyle dolduruyorum dedi. Aslında az önce bahsettiğimiz kategorilerin içerisinde birçok takıntılar var. Ama orada bir de şunu duyduk. Yani mesela bazı işte müzik dinlemek, özellikle rock müzik dinlemeyi çok severim dedi birisi. Bazı takıntılar, bu tür bazı şeyler de işte bunu dinlemeliyim, bazen keyifli de olabilir. Aslında bütün obsesyonlarla baş etmeye, mücadele etmeye çalışmıyoruz. Bütün ruminasyonlar, keşke yapsalardım, keşke böyle olmasalardı sözlerimizin bazıları işlevsel de olabiliyor. Ruminasyonlar dediğimiz şey bazen olumlu, bazen olumsuz olabiliyor. Olumlu ruminasyonlar bizim bir olayı çözmemize yardımcı olan düşünceler olabiliyor. Yıllarca deprem alanında, deprem olaylarından sonra deprem yaşayan insanların psikolojik müdahalesini yaparak mesleğimi sürdürdüm. Orada da bazen depremle ilgili düşünceler iyileştirici olabilirken, bazen depremle ilgili düşünceler depremin yarattığı psikolojik sıkıntıları arttırıcı özellikte olabiliyordu. O yüzden önce şuna karar verelim. Bu obsesyon bana zarar mı veriyor, fayda mı sağlıyor? Acaba bu düşünce sayesinde ben hayatımı daha mı kolaylaştırıyorum, daha mı zorlaştırıyorum? Hepsine topyekün de tabii ki saldırmaya, değiştirmek zorunda olduğumuzu düşünmemize gerek yok. Peki şimdi bu noktaya geldiğimizde biz dedik ki işte obsesyonlarla mücadele edin, bir şekilde kompulsif davranışlarınızı azaltın ama bir de size soralım bakalım. Gerçekten bu obsesyonlarla karşı karşıya gelen sizler neler yapıyorsunuz? Obsesyonlarınızla baş etmek için neler yapıyorsunuz ama bir yandan da en ilginç takıntı olarak neler duydunuz? Nelerle karşılaştınız? Böyle sorduk, ilginç takıntılar vardır. Benim de meslek hayatımda çok karşıma çıktı ama şimdi hadi sokağa doğru yine bir gidelim ve size soralım. Karşılaştığınız en ilginç takıntılar nelerdi?
Belgeselde izlemiştim. İnsanlar böyle çok fazla biriktiriyorlardı. Ev böyle çöplüğe dönüşmüştü. İnsanlar hala eşyaları böyle takıntı haline getirdikleri için evlerine doldurmaya çalışıyorlardı. Yer olmadığı halde böyle sıkıştırıp tıkıştırıyorlardı.
Sürekli ellerini yıkayan insanlar var. Temizlik takıntısı olan insanlar var.
Pipet takıntısı vardı bir arkadaşımın. Onları gördüğü zaman kaşıntı başlıyordu ve gidip doktora sorduğumuzda bunun psikolojik yani bir takıntı olduğunu söylemişti.
Yılan dediğim an böyle deliriyordu. Böyle saçma takıntıları vardı. Ya da kurbağa dediğimizde oluyor, midesi bulanıyordu böyle.
Şimdi cevaplar arasında iki tanesi çok ilginç ama bunlar gerçekten takıntı mı? Bir gözden geçirelim şimdi. Birincisi pipet. Pipet dendiğinde kaşınmak, diğeri de sürüngen. Bir sürüngenin adını duyduğumuzda ona böyle bir iğrenme tepkisi vermek. O sürüngenin adını söylemiyorum şimdi çünkü bu takıntısı olanları rahatsız etmeyelim diye. Çünkü duyduklarında gerçekten duramayabilirler. Ama bunlara genelde fobi diyoruz. Fobilerle takıntılar birbirinden farklı. Yani fobi karşılaşmamız durumunda asla baş edemeyeceğimiz, büyük bir endişeye sahip olduğumuz bir şeyle karşılaşmakla ilgili bir şey. Fobi bir korku. Yani mesela bir sürüngenle fobiniz varsa onunla karşılaşmaktan korkuyorsunuz. Bu fobiyle o yüzden takıntıları birbirinden ayırmakta fayda var diye düşünüyorum. Gelen cevaplar yine çok güçlü. <laughs> Çok ilginç takıntılar vardır hakikaten. Ve bazen insanlar takıntılarını söyleyemezler, utanırlar. O kadar onlara garip ve karmaşık gelmektedir ki bu utanırlar. Oysa ki bu obsesyonlarla baş etmenin yöntemlerinden biri de birilerine söylemek. Çünkü biz psikoterapilerde de bunu hep sorarız. Acaba böyle bir takıntısı olduğunu bir arkadaşınız size söyleseydi ne yapardınız? Ona ne söylerdiniz? Obsesif insanlar, böyle obsesif kompulsif bozukluğu olan insanlara dediğimizde ya işte böyle bir takıntısı bir arkadaşınızın olsa ve size sorsa ne söylerdiniz dediğimizde esasında tam da bizim işimizi yapıyorlar. Bir terapist gibi o arkadaşlarına bunun ne kadar saçma, gereksiz, zaman alan, boş yere zihni dolduran bir şey olduğunu söyleriz diyorlar. Fakat kendi hayatlarında bunu pratik etmekte biraz zorlanabiliyor. O yüzden bütün psikolojik problemlerde, özellikle düşünce temelli psikolojik problemlerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Ya şu anda yaşadığım şeyi, şu anda aklımda geçen bu düşünceleri bir arkadaşım bana söyleseydi acaba ona ne cevap verirdim? Muhtemelen vereceğiniz cevap iyileştirici olan cevap olacaktır. Hatta bazen çok basit şu soruyu da sorabilirsiniz kendinize. Bence birçok şeyin tedavisi çok işe yarıyor. Böyle düşünmek acaba şu anda işime yarıyor mu? Keşkelerin çok yoğun olduğu bir gün düşünün. Sürekli aklınızda geçmişle ilgili bir keşkeler var, keşkeler. Bir dakika durun ve şu soruyu sorun kendinize. Ya şu anda bunları düşünmek ne işime yarıyor benim? Buna biz esasında düşüncenin fonksiyonunu araştırmak deriz. Fonksiyonu yoksa bir düşüncenin hayatınızda da olmasın. Şimdi tabii ki sizden gelen sorular çok değerli. Bugün de sorulardan bir tanesini seçtik. Bunları zarf sorusu olarak programımıza dahil ediyoruz. İsterseniz yavaş yavaş geriye doğru atılan adımlarla zarfımıza doğru gidelim. Bakalım sizden nasıl bir soru gelmiş.
Evet. Soru şöyle söylüyor. Takıntılarımdan kurtuldum ama bu sefer de mide bulantılarım başladı. Ne yapmalıyım? İşte psikolojik problemlerde ne yazık ki böyle geçişler zaman zaman olabiliyor. Biz takıntıları çalışmaya başlıyoruz. Bu zihnimizi meşgul eden bir takım düşünceleri çalışıyoruz. Düşünce burada duruyor. Bu bir sorun gibi ama bu düşünceyi ortaya çıkaran hastalık bunun altında duruyor. Şunu ben semptom olarak görüyorum, tedavi etmeye çalışıyorum ama asıl sorun burada. Burada kocaman bir altyapısı var. İşte psikolojik müdahaleler bu altyapıya tam olarak müdahale etmezse, bunu temizlemezse ya da buradaki temel akışla ilgili bir çözüm üretmezse bu sorunu tam olarak hayatımızdan çıkaramıyoruz. O yüzden şimdi bu soruda demiş ki takıntılarımdan kurtuldum ama mide bulantıları geldi. İşte bunlara biz psikosomatik yakınmalar diyoruz. Yani çözemediğiniz, baş edemediğiniz bir takım psikolojik problemlerin fizyolojik belirtiler olarak ortaya çıkması. Sürekli başı ağrıyanlar, sürekli midesinin bulantısından şikayet edenler, bir türlü uyku tutmuyor, uyuyamıyorum diyenler. Bakınız, aslında temel problem psikolojik bir sorun olabilir. Fizyolojik belirtilerle ortaya çıkan psikolojik bir sorun olabilir. Şimdi sizin bir takıntınız vardı. İşte bir takım ruminasyonlarınız vardı, keşkeleriniz vardı, vesveseleriniz vardı. Bunları ortadan kaldırdık ama başka belirtiler ortaya çıktıysa demek ki bu alttaki sendromu çözmemiş olabiliriz. Şimdi Türkiye ne yazık ki özellikle kadınlar, bizi izleyen kadınlar, size seslenmek istiyorum. Türkiye ne yazık ki dünyada Türk kadınlar psikosomatik problemleri ortaya çıkarma konusunda Hindistan'la beraber dünya lideri. Bununla baş etmek için bu takıntılar, vesveseler ve onların neden olduğu bir takım fizyolojik belirtilerden kurtulmak için yapmamız gereken şey de duygularımız aklımıza geldiği anda onları ifade etmek. Çok fazla duygularımızı bastırıyoruz. İnsanın eşi, dostu, arkadaşı, yani sosyal destek kaynakları, söylemekte zorlandığımız şeyleri paylaşabilelim diye var. Siz arkadaşlarınızla, dostlarınızla sorunlarınızı paylaşırsanız ve onlara bir takım sosyal destek kaynakları olarak hayatınıza sokabilirseniz problem ortadan kalkacaktır. Evet, velhasıl şunu söyleyelim. Takıntılarınız geçti ve mide bulantılarınız devam ediyorsa o zaman o derindeki problemi çözmediğiniz anlamına geliyor. Biraz daha detaylı analiz edip böylece sorununuzdan kurtulabilirsiniz. Efendim, Bir Ne Yapmalı programının daha sonuna geldik. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.